Ya şuradan ağrı çekecektik abi. Geldin dibime girdin yani.
Ben de şey yani bir diyeceğim var diye onu şey yaptım Ali abi ya.
Ne diyeceğim oğlum? Selamun aleyküm aleyküm selam.
Yok, Allah razı olsun. Belki olur bir ihtiyaç.
Sağ ol.
Belki bir hastalık olur.
Teşekkür ederim. Nerede motor?
Buyur.
Motor nerede?
Şu kaynatangilin yerinin üstünde.
Oo. Halledebildin mi?
Yok ya, aşağıdan gelecek Ali abi ya.
İyi, hayırlısı olsun. Kolay gelsin abi.
Sağ ol Ali abi, Allah razı olsun.
İyi. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Ne yapıyorsun da burada ya böyle?
Dün akşam bayağı ettin işte burada.
Ettik ya, sağ ol.
Ne kadar ettin?
Allah razı olsun. Vallahi birer poşet götürdük.
Birer poşet.
He.
O geldiğine.
He.
Yok ya.
Selamun aleyküm, bereketli olsun.
Aleykümselam, sağ ol.
Ya vallahi tarla mı burası? Ekmişler mi böyle? Nasıl çıkmış değil mi?
Hayret ya.
Cenab-ı Hak verirse.
Çıkarsa böyle çıkıyor kardeş.
Vallahi.
Vallahi çıkarsa böyle çıkıyor.
Maşallah. Dağ taş mantar olmuş ha. Yukarılarda bu kadar yok ama.
Yok, orası soğuk ya.
Şuralarda yok. Burası çok güzel.
Burası sıcak olur. Orası ondan çıkar.
İyi. Çantalar dolmuş.
Evet oldu.
İyi, afiyet olsun.
Sağ ol. Çekti.
Çektim. Hadi uğurlar ola.
Sağ ol, Allah razı olsun. <laughs> Gidelim valla, gidelim hadi.
Şurada çok kızım. Şu sırtın üstüne çıkın, o döleklikte dolu.
Dolu dolu değil mi?
Ben toplamadım.
Sen yukarıdevelili misin?
Yok.
Nerelisin?
Ben taşanlıyım.
Aa, sen buralarda ne arıyorsun? Kayıp mı oldun?
Gezerim, arabayı kaybettim ben.
<laughs> Şu kamyon senin mi?
Benim araba nerede? He.
Gelirmiş buraya kadar. Niye yoruldun ki buraya da?
Ya hiç huzurlu yer. Şurada değil mi?
Ha.
He.
Taşandan ne arıyorsun burada sen ya?
Ben burada göçülüyüm develi.
Öyle mi?
He. Sen develli misin?
Ha. Hı hı.
He, benim burada dünürüm var.
Kim?
Çürüklerin hacı suyun derler.
Öyle mi?
He.
Ney var mı?
Var var. Bak hele. Develden mi oturuyorsun?
Burada gidelim ya.
Abi bunu bir de arkası bitecek gibi değil ki. <laughs>
Şunları elime alayım da öğreteceğim.
Şu alır. Mentermeni.
Oo, maşallah Mehmet'im. Voley vurmuşsun ya. <laughs> Hey maşallah.
Ben de elime
Vallahi dağ taş mantar olmuş ha.
Evet, evet. Allah bolluk verdi maşallah.
Mehmet abi şu ucundan tut şeyi.
Şükürler olsun.
Çebeni.
Dürtüyüm lan abi lan tutan ne olacaksa.
Ha.
İyice ben çekini.
Pozlarınız çok iyi abi. Bir de resim çekeyim durun da. Evet, asfalta düştük abi.
Maceracı şimdi. Ali abi gel çağırdı gördün ya. <laughs> Makineler
Nasıl, iyi işliyor mu bari?
Ama zorla bir kürekten fazla getiriyor Ali abi ya. Bir kürek boyundan fazla getiriyor.